Bugünkü videoda tarihin en zengin insanının kim olduğunu, iki atom patlamasından kimin sağ kurtulduğunu, Arapça sayıların neden Arapça olmadığını ve aklınızı başınızdan alacak diğer ilginç tarihi gerçekleri öğreneceksiniz. Bu büyüleyici ve heyecan verici videoda dünyada bilmediğiniz en iyi, inanılmaz, şaşırtıcı, sıra dışı, ilginç ve bilgilendirici gerçekler yer alıyor. Gelin daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. 1. Tarihin en zengin insanı. Tarihin en zengin insanıyla tanışmaya hazır mısınız? Mansa Musa, Mali İmparatorluğu'nun hükümdarı olarak Batı Afrika'da hüküm sürmüştür. 1280 yılında dünyaya gelen Mansa Musa, 1312 yılında tahta çıkmış ve Mali Krallığı büyük bir genişleme dönemine girmiş. Musa zamanında krallığın sınırları bugünkü Senegal, Mali, Burkina Faso, Nijer, Gine ve Fil Dişi sahilini içine alacak şekilde genişlemiş. 14. yüzyılda gerçekleşen hac ziyareti sırasındaysa yanında götürdüğü altın miktarının ve yaptığı cömert harcamaların büyüklüğü onu tarihin en zengin kişilerinden biri olarak kabul edilmesine neden olmuştur. Ancak Mansa Musa'nın mal varlığını modern standartlarla ölçmek veya diğer zenginliklerle karşılaştırmak mümkün değildir. Kral Mansa Musa'nın kurduğu devasa imparatorluksa takdire şayanmış. Kral Musa, Afrika'nın yeraltı madenlerini çıkartarak ülkesine büyük bir bolluk ve zenginlik getirmiş. Mali halkı ona kısa sürede madenlerin efendisi Musa demeye başlamış. Amerika'da bulunan web sitesi Celebrity Net Worth ise 2012 yılında Musa'nın servetinin 400 milyar dolar civarında olduğunu belirtmiş. Ancak tarihçiler Musa'nın servetini rakamlarla ifade etmenin mümkün olmadığı görüşünde. 2. Kadın gladyatörler. Antik Roma döneminde gladyatörlerin genellikle erkekler olduğunu biliyoruz. Ancak Roma İmparatorluğu'nun farklı dönemlerinde bazı özel durumlarda kadınlar, özellikle imparatorların düzenlediği etkinliklerde gladyatör tarzı dövüşlere katılıyormuş. Ancak erkek meslektaşlarından daha nadirlermiş. Bir kadın gladyatöre ise gladiatrix veya çoğul olarak gladiatrices deniyormuş. Gladiatrices suçluları infaz etmek, diğer gladyatörlerle savaşmak ve Roma'nın çeşitli dövüş çukurlarında hayvanlarla savaşmak gibi görevleri varmış. Videomuza bir fotoğrafla devam ediyoruz. 3 uzaylı olduğunu düşündüğümüz yaratığın 4'te çocuğun yer aldığı bu fotoğraf görenleri hem şaşırtıyor hem de ürkütüyor. Yıllar önce çekildiğini düşündüğümüz fotoğraftakilerin nasıl ve hangi amaçla bir araya geldiğini bilmiyoruz. Fotoğrafın kaç yılında nerede çekildiği de bilinmiyor. Peki bu gizemli fotoğrafla ilgili sizin bir fikriniz var mı? Eğer varsa yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.
4. Olimpiyatlar çıplak yapılırdı. Antik Yunan olimpiyat oyunları M.Ö. 8. yüzyılın ortalarından M.S. 4. yüzyılın ortalarına kadar düzenlenmiş ve bu dönemdeki oyunlara sporcular çıplak katılıyorlarmış. Antik Yunan toplumunda sporcuların vücutlarını sergilemeleri ve çıplak bir şekilde yarışmaları fiziksel yeteneklerini daha iyi göstermelerine ve vücutlarını tanrıların yaratıcılığına bir övgü olarak sunmalarına yardımcı oluyormuş. Antik Yunanlılar sporu sadece fiziksel yetenekleri değil, aynı zamanda erdemleri ve ahlaki değerleri geliştirmek için bir araç olarak görüyorlarmış. Bu nedenle sporcuların çıplak bir şekilde yarışması, bedenin estetik ve sağlık yönlerini vurgulayan bir yaklaşımın bir parçasıymış. Ancak tarihsel süreç içinde sporun evrimi ve farklı kültürlerin etkileşimiyle birlikte çeşitli toplumlarda farklı giyim normları ortaya çıkmış. Modern olimpiyat oyunlarının başlangıcından itibaren sporcular genellikle spor kıyafetleri giyerek yarışmışlar. 5. İki atom bombasından da sağ kurtulan adam. Dünyanın gelmiş geçmiş en ölümcül bombaları olan Hiroşima ve Nagasaki'den sağ kurtulmak neredeyse imkansız. Ancak Tsutomu Yamaguchi adındaki bu adam şiddetli atom bombalarından sağ kurtulmuş. Hiroşima'ya bomba vurduğu sırada bir iş için orada olan Yamaguchi pek çok yara almasına rağmen hayatta kalmayı başarmış. Olaydan 3 gün sonra Nagasaki'ye geri dönen Yamaguchi patronuyla olayı tartışırken bu sefer ikinci bomba patlamış ve yine hayatta kalmayı başarmış. 2006 yılında mide kanseri olduğunu öğrenen Yamaguchi 2010 yılında 93 yaşındayken hayata gözlerini yummuş. 6. Kedilere savaş açan Papa. Şimdi ise rotamızı Orta Çağ'a çeviriyoruz. O dönemin en büyük saçmalıklarından biri de kedilere savaş açılmasıymış. Papa 9. Gregory ise kedilerin şeytanın ajanı olduğunu ortaya atıp kedilerle savaşılmasını emretmiş. Bu emir üzerine kedi katliamı başlamış. Kısa bir süre sonra fareleri avlayacak kedi kalmamış. Veba da bir anda patlamış. Çünkü vebanın en büyük taşıyıcısı farelermiş. Yani anlayacağınız Papa'nın planı bir anda geri tepmiş. 7. Diş macunu icadı. Antik Mısırlılar diş temizliği için çeşitli yöntemler kullanmışlardır. Hatta sırf bunu gösteren resimli taş tabletler de bulunuyor. Milattan önce 2000'li yıllarda Mısırlıların kendilerine özgü bir diş macunu kullandıkları bu çalışmalarda net bir şekilde görülüyor. Ancak bu yıllarda kullanılan diş macununun amacı biraz daha farklıymış. Amaç dişi aşındırmak suretiyle temizlemekmiş. Bu sebeple Mısırlıların kullandığı ilk diş macununun içerisinde reçine, yumurta kabuğu ve öküz toynağı varmış. Tüm malzemeler önce toz haline getiriliyor, ardından suyla karıştırılıyor ve macun kıvamı elde ediliyormuş. Buradan hareketle diş macununu bulanın antik Mısırlılar olduğu kabul ediliyor. Daha sonra Yunanlılar ve Romalılar bu buluşu biraz daha geliştirmiş ve içine ağaç kabukları da ekleyerek tadını daha çekilir bir hale getirmişler. Günümüzdeki diş macununun tarihi ise 1800'lü yıllara dayanmaktadır.
8. Arap rakamlarının keşfi. Arap rakamlarının Hintli matematikçiler tarafından keşfedildiğini biliyor muydunuz? Bu rakamlar sayıları ifade etmek için kullanılan 0'dan 9'a kadar olan basamaklardır ve dünya genelinde yaygın olarak kullanılan sayı sistemidir. Hindistan, özellikle Brahmagupta, Aryabhata ve diğer Hint matematikçileri milattan sonra 6. ve 7. yüzyıllarda sıfırı ve ondalık yer değerini içeren bu sayı sistemini geliştirmişler. Bu sistem daha sonra Orta Doğu'da ve özellikle İslam dünyasında benimsenmiş. Arap matematikçiler Hint rakamlarını almış, geliştirmiş ve batıya yaymışlardır. Bu nedenle genellikle Arap rakamları olarak adlandırılan bu sayı sistemleri kökeni itibarıyla Hint matematikçilerin katkılarına dayanmaktadır. 9. Tahta en kısa süre kalan hükümdar. Peki tahta en kısa süre kalan hükümdarın hangisi olduğunu biliyor musunuz? Bu alanda rekoru 19. Louis elinde tutuyor ve uzun sürede tutacak gibi. Kendisi sadece 20 dakika. Evet, sadece 20 dakika tahta kalmış. Fransa'nın karışık döneminde saltanat sürmüş, o 20 dakikada da babası gibi tahttan çekilmeyi tercih etmiş. Tarihin en şaşırtıcı, en sarsıcı gerçeklerinden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Sizi en çok şaşırtan hangi gerçek oldu? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.